Dediklerim gülünç gelebilir ama ben kendi kaderime kendim karar vermek istiyorum.
Geri çekil. İlk kan.
Bu kılıç bana bir hediye.
Düşman ikide iki attı. Geri çekil. Toplan.
Kuğu Gölü'nde güneşin doğuşunu izledin mi? Harikadır. Her ağaç ve her çiçek bana hayatın her yerde olduğunu hissettiriyor.
Düşman seri katile bağladı.
Aşk hazinelerle dolu bir maceradır.
Toplan. Geri çekil. Toplan. Düşman kana doymuyor. Geri çekil. Düşman kaplumbağayı katletti. Geri çekil. Düşman kendini aştı.
Ulti kullanıma hazır.
Takım arkadaşın katledildi.
Güzel şeyler en beklenmedik zamanda gerçek. Adalet melodisi.
Kuleniz yıkıldı. Düşman ezip geçiyor. Düşman kuleniz saldırı altında.
Ah, belki bir sonraki köşede Lancelot'u bulabilirim.
Kuleniz saldırı altında.
Unutma, neye inanırsan o olursun.
Buraya kadar.
Her ağaç ve her çiçek bana hayatın her yerde olduğunu hissettiriyor.
Kuleniz yıkıldı. Toplan! Takım arkadaşın katledildi.
Güzel şeyler en beklenmedik zamanda gerçekleşir.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında. Geri çekil.
Kaplumbağada toplanın. Tamam.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman kaplumbağayı katletti.
Ulti kullanıma hazır.
Geri çekil.
Kuğu Gölü'nde güneşin doğuşunu izledin mi? Harikadır.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Ulti kullanıma hazır. Ulti hazır değil.
Şşş, yüzemediğimi kimse duymasın. Bu kılıç bana bir hediye.
Ulti hazır değil. Ulti hazır değil. Ulti hazır değil.
Kuleniz saldırı altında.
Ulti kullanıma hazır.
Dediklerim gülünç gelebilir ama ben kendi kaderime kendim karar vermek istiyorum.
Ulti kullanıma hazır.
Düşman seri katile bağladı.
Kuleniz yıkıldı.
Düşman ikide iki attı.
Hallederiz.
Üst kuleniz saldırı altında.
Aşk hazinelerle dolu bir maceradır.
Takım arkadaşın katledildi.
Kuleniz yıkıldı.
Kuleniz saldırı altında.
Ulti hazır değil.
Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Dedildi.
Ulti hazır değil. Ulti hazır değil.
Unutma, neye inanırsan o olursun.
Üst kuleniz saldırı altında. Düşman kana doymuyor.
Ulti kullanıma hazır. Ulti kullanıma hazır.
Ah, belki bir sonraki köşede Lancelot'u bulabilirim. Müziğime kulak verin.
Düşman kaplumbağayı katletti. Geri çekil.
Kuğu Gölü'nde güneşin doğuşunu izledin mi? Harikadır.
Düşman seri katile bağladı. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi.
Her ağaç ve her çiçek bana hayatın her yerde olduğunu hissettiriyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Ulti hazır değil. Ederiz. Sadece geriden oynayın.
Ah, belki bir sonraki köşede Lancelot'u bulabilirim.
Üst kuleniz saldırı altında. Düşman kendini aştı.
Üşüyorum Lancelot.
Üst kuleniz saldırı altında.
Üşüyorum.
Üst kuleniz saldırı altında. Geri çekil. Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Takımın yıkıldı.
Bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Üst kuleniz saldırı altında.
Güzel şeyler en beklenmedik zamanda gerçekleşir.
Üst kuleniz saldırı altında.
Lord'la toplanın.
Adalet melodisi.
Düşman ezip geçiyor. Düşman ikide iki attı.
Kaleye geri dönemem.
Takım arkadaşın Katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman destan yazıyor. Buraya kadar. Geri çekil. Üstünüz saldırı altında. Üstünüz saldırı altında.
Müziğime kulak verin. Şşş, yüzemediğimi kimse duymasın.
Saldır!
Unutma, neye inanırsan o olursun. Dediklerim gülünç gelebilir ama ben kendi kaderime kendim karar vermek istiyorum.
Düşman seri katile bağladı. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Ulti kullanıma hazır. Ulti kullanıma hazır.
Ah, bazen kale adalet melodisi.
Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi. İki de iki. Düşman kana doymuyor. Takım arkadaşın katledildi.
Müziğime kulak verin.
Üstünüz saldırı altında. Takımın bir kule yıktı.
Ulti kullanıma hazır.
Üstünüz saldırı altında.
Aşk hazinelerle dolu bir macera.
Takımın bir kule yıktı. Susamış.
Adalet melodisi.
Buraya kadar.
Üşüyorum Lancelot. Üşüyorum.
Düşman ikide iki attı.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Düşman lordu katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Üstünüz saldırı altında.
Her ağaç ve her çiçek bana hayatın her yerde olduğunu hissettiriyor.
Üstünüz saldırı altında. Geri çekil.
Ulti hazır değil.
Ah, belki bir sonraki köşede Lancelot'u bulabilirim.
Düşman katledildi. Düşman kendini aştı.
Ulti hazır değil. Ulti kullanıma hazır. Ulti kullanıma hazır.
Müziğime kulak verin.
Düşman seri katile bağladı. Üst kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Buraya kadar. İkide iki. Kuleniz yıkıldı. Bir düşmanı katlettin. Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Düşman ezip geçiyor. Düşman ikide iki attı.
Ah, bazen kaledeki elmalı turtaları çok özlüyorum.
Harika oyun. Ulti kullanıma hazır.
Unutma, neye inanırsan o olursun.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Kaleye geri dönemem.
Düşman destan yazıyor.
Özür dilerim.
Düşman katledildi. Üstünüz saldırı altında. Destan yazıyor.
Bozgun.
Sen şeklini ortaya koydun. Canını sıkma.